I'm just calling to say I.
Alaaddin'in sihirli lambası. Hop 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 hop. Lan var ya ne mayın attın. Oğlum bo sen bittin kardeşim. Tuttum. Gel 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 gel. Vur ona vur ona. Tertemiz tertemiz babako. Kanka ya ağzını burnunu kırayım ya. Ama kuş onu nasıl yok etti ya. Ulan kuştan korkulur var ya. Vay kanka hiç adam evinden alırlar gelmedi. Vallahi çaktırmadan birinci olduk. Bu da bir şey. Selamünaleyküm canlar. Benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ilk gümüş kostümümüzü alacağız. Bundan sonra da Allah nasip ederse altın kostüm almayı düşünüyorum. Bakalım hangisi denk gelecek onu da bilmiyorum. Her zamanki gibi arkadaşlar Instagram üzerinden size alalım mı almayalım mı diye sormuştum. Sizler de tabii beni çok sevdiğiniz için al demiştiniz. O yüzden arkadaşlar bugün gizemli karakter Cinli'nin gümüş kostümünü alacağız. Hadi şimdi vakit kaybetmeden videomuza geçebiliriz. Dükkancımıza girelim. Burada baş düşman bir de var. O da güzel ama bunu almak istemiyorum ya. Böyle biraz daha renkli şeyler istiyoruz. Biz renkli karakteriz arkadaşlar. Bu ne böyle siyah beyaz? Bize göre değil. Ver bakalım bize şu saf gümüşçüğümüzü. Alaaddin'in sihirli lambası. Dın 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 dın. Saf gümüş cini. Yaklaşık olarak 24 saatten fazla oldu arkadaşlar. Oyuna giremedim. Açık konuşayım biraz yoğunluk vardı işlerimden dolayı. Saf gümüş cinimiz ile hesaplaşma haritasında bugün random takılacağız arkadaşlar. Maçlarımıza geçebiliriz. Yanımızda Stu. Kanka nasıl bir ismin var lan? Tezas. Senin adın bundan sonra kardeş Texas olsun.
Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım.
Şuradan ne çalsa kârdır. Şurada mısın? Kanka topla topla topla. İksir çalsan ben sana can basacağım. Şurada biri vardı sanki. Kaçmış. Yeğenim bak vururum ha. Vuramadım ama vuracağım. Mekanın sahibi gibi. Şu an 4 iksirimiz var. Bu çok güzel. Kardeş kardeş. Ulan bir ulti alabilmem lazım ya. Şunu sıkıştırır mıyım? Sıkıştırdım. Tamam temiz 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 temiz. Oh geliyorlar. İşte geliyor özel harekat. Stu al onu kanka. Ben bunu oyalarım. Bir cancağızımı doldurayım. Canını yediğim destek ol. Gel buraya gel buraya gel buraya.
Tamam.
Valla kanka 10 taneyi yaptım. Sen benim adamımı da aldın mı şimdi? Senin ağzını burnunu kırmaz mıyım ben? Bekle geliyorum yeğenim. Bekle Stu. Canını ye. Hop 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 hop. Lan var ya ne mayın attın. Oğlum bo sen bittin kardeşim. Bekle bir canımı doldur. Bekle bekle affetmeyeceğim seni bekle. Bekle sen bekle. Ağzınızı burnunuzu kıracağım. Bu bo sen miydin lan? Yeğenim gel buraya.
Dur bekle. Sütü. Adam 13 yapmış. Vur ona. Kanka vallahi hiçbir şey yapmadım ben. Gördünüz ilk oyun olduğu için bir de 24 saattir oynamadığımız için pek fazla vuramadım. Oy oy. Geldim kanka geldim, kusura bakma. İnternet koptu ya. Mr. B, biz sana bunu 2,5 saatte keseriz herhalde.
Few moments later.
Allah'ım bugün ölecek inşallah.
Fıtı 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 fıtı.
3 tanemiz var. Bu da bir şey. Aha burada. Ateşin oğlu var. Ya bu robotun tamam bize gelmesi güzel de. Senin biraz canın gitsin canım, ben sana can veririm. Ya bana vurdurtmasana biyicik. Vur şuna işte da. Sen önde kal. Niye dönüyorsun 2 saat? Aha sıkıştırdım seni. Kanka ne ulti koparsam kar. Vur şuna. Güzel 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 güzel. Takım sildik babako. Amber. Aha öldü. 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 Canını yerim. Tara'yı da öldürmemiz lazım. Kanka Tara oradan kaçsaydı ağlardım yani. Temiz bir birincilik almadık mı kanka? Evet. Arkadaşlar bir maç. Arkadaşlar bir başka maç ile karşınızdayım. Siz görmeyeceksiniz, arada birkaç yüz tane maç kaybettiğim için aksesuarını da değiştirdim. Dedim ki yani arkadaşlar, yani dedim gümüş karakter almışken neden dedim bir de 750 kupaya kasmayalım ki? O yüzden böyle bir şey yaptım. 700 kupalarda olduğum için pek fazla da konuşamıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Biraz heyecanlı geçiyor benim için. Yapacak bir şey yok yani, affedin kardeşlerim benim. Şunu çeksem alabilir miyiz ya? Dur çekerim ben onu herhalde. Tuttum. Gel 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 gel. Vur ona, vur ona. Tertemiz tertemiz babako. Onu çok güzel almadım mı kanka? Adamı evinden aldılar. Cini karakterinin bu yönünü çok seviyorum ya. Kanka vur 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 vur. Temiz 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 temiz. Tertemiz. 13 tane yükümüz var. Bakalım. Bir birincilik yakışmaz mı kanka? Şu benim arkadaşı alanı bir öldürmemiz yok mu ya? Oo çok güzel vurdu da kanka dur şeye öleceğiz lan.
Kanka ya ağzını burnunu kırayım ya. Ama kuş onu nasıl yok etti ya? Ulan kuştan korkulur var ya. Hiç beklemediğimiz takım şey oldu. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yapacak bir şey yok. İkincilik de bir şeydir. Kanka o ne zaman 19 oldu ya Max? Vallahi görüyorsunuz arkadaşlar. Her an ne olacağı belli olmuyor yani. Bir tane kuş geldi, 18'lik Max'i yok ettiler. Kuştan korkuyorum ben o yüzden. O yüzden kuş efsanedir kanka. Ufak ufak can alıyor ama yok ediyor. Kutu kırmada yavaşız. Ama olsun. Sağlık olsun. Aa, bizim Max deşiyor. Kanka sana bir mutluluk işareti. Dur kanka fazla ayrılma yeğenim. Gel yanıma. Aşağı. Oğlum bu ne ya? Her haritada Max geliyor. Vallahi herkes birbirine dönüyor ya. Yılanı sevmem. Bana uzak olsun. Ne yapacağız şimdi? Birbirimizi mi öldürmeyeceğiz kanka? Şu roketçiyi vuramadık kanka. Ortaya alırsak bence şu an en iyi şey o olacak diye düşünüyorum. Şuna bak, mekanın sahibi. Aşağıdan bir takım geliyor oraya. Çekme üstüne Max. Ne heyecanlı heyecanlı oynuyorsun kardeş. Ağzını burnunu kırdı Max. 7 tanemiz var. Kimse girdi mi içeri? Girmiş. Kanka her yerde adam var ya. Ne oluyor ben anlamıyorum şu an ha. Vallahi kanka hiç adam evinden alırlar gelmedi. Vallahi çaktırmadan birinci olduk. Bu da bir şey. Evet arkadaşlar, videoyu burada kısacık bir böleceğim. Nasıl derler? Siz bu videoyu izlerken 10 dakika falan izleyeceksiniz. İşte 10 dakikada 50 kupayı kastı, karakteri aldı gitti. Yok. Yok kanka yok, öyle bir şey yok. Vallahi yok. Ben bu kupayı kasacağım diye hani bir son bir maç dedim ya. Son bir maç dedim. Yani son bir maç dedik, daha 600'lere kadar falan düştüm herhalde zaten. Hani gösteririm size de zaten 600'lere kadar düştüm diye biliyorum. Yani öyle bir şey oluyor ki bir seri yakalıyorsun, sürekli kaybediyorsun ve yani biliyorsunuz canlar, bizim adımız Kenour yani. Yapıştı mı bırakmayız. Baba düşmeye başladıkça ben inat ettim. Düştükçe inat ettim. Düştükçe inat ettim. En son 600'lere falan gelmişti zaten. Sonrasında tabii ne oluyor? Tekrar bir şey oluyor. Kazanma serisi açılıyor. Bu sefer de kazanmaya başladıkça kazanıyorsunuz. Başladıkça kazanıyorsunuz. Böyle böyle derken en son işte yine gördüğünüz gibi 746 kupa oldu. İnşallah bu sefer Allah'ın izniyle son bir maç atarız. 750 kupa olur da Allah'ın izniyle selametle gideriz yani. Hadi şimdi son kez, son kez maçımıza geçebiliriz. Yani harita falan değişti. Kusura bakmayın dün video atamadım bu yüzden. Bazı arkadaşlarım takım daveti atıyor falan, hani affetsinler beni ya. Hani o kadar sinirlendim ki artık hiç kimseyle oynayasım yoktu yani. Kusura bakmayın. Hadi şimdi son bir maçımızı atıp videomuzu bitirebiliriz. <laughs> Şaka gibi bir önceki maç 3. oldum. Bakalım 3. olunca dedim ki bir maç daha atabiliriz. Yanımda çocuk adam. Kanka bak o kadar oyunda torpil yapıyor ki bak kutu bile yok yani. Dün Max'lerden sıkılmıştık.
Atıcıya bak ya ulan. Saniyede lan bir Leon'u alacaktık alt tarafı. Bu harita çok sıkıntı bu karakter için ya. Hayırlısı bakalım. Şurada adam vardı. Kanka önde kal lan, önde kal. Allah'ım ya Rabbim ya. Şuna bak ya, herkes bize oynuyor ya. Herkes mi bize oynar kanka? Gördün orada ya. Abi bu ne ya? Max'ten geçilmiyor ya. Vay arkadaş ya. Hani kanka gördünüz yani, ben yapmıyorum artık ya. Hani arkadaşlar artık kasmıyorum ya. Yani görüyorsunuz daha ne diyeyim yani. Herkes birbirine dönüyor. Bir şeyler oluyor. Biz gene 5.yiz. Bugünlük de bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ben gidiyorum artık. Allah'a emanet olun. Bay bay.